Merhaba fikirdaşlarım. Bugün sizlerle mutluluk hakkında konuşacağız. Ee, bununla bağlantılı beklentiler. Özellikle sosyal medyanın da pompalamasıyla ki internetin ne kadar değerli bir argüman olduğunu, iletişim aracı olduğunu, bilgi aracı olduğunu kabul ediyorum ve e, minnettarım. Ancak sosyal medya denince insanın içine e, eğlence isteğini de e, efendime söyleyeyim karşılama yönelik bazı şeyler geliyor. E, moda tabirle e, modaya e, öykünenler bir mutsuzluk içinde. E, yetişkin bireyler olarak eğer ebeveynseniz rastlıyorsunuz. İşte baba ben mutsuzum. E ben ne zaman mutlu olacağım? Anne ben mutsuzum. Ne zaman mutlu olacağım? Oynamak istiyorum, yerim dar. İşte tesis olsa neler yapardık? E, efendime söyleyeyim şikayetler, e, beklentiler ve bunun gerçekleşmediğinde insanlarda bir efendime söyleyeyim şikayet hali. Mutluluk ve mutsuzluk kavramı aslında bir yanılsama. Günün değişik saatlerinde, değişik ruh durumlarında, değişik olaylara veya fikirlere duygusal verdiğimiz tepkileri düşünün. Aynı günün içinde hüznü, sevinci, şaşkınlığı, mutluluğu yaşıyoruz. Yani insan e, temelde kaygılı bir yaratık. Evet, zihin yapımızdan kaynaklanıyor bu. Yani illa ordinarius profesör olmanızla ilgili değil. Günlük yaşamın e, hali hazırdaki koşturmacasında bile karşımıza engeller çıkıyor. Bazı işlerimiz oluyor, bazıları olmuyor, bazıları gecikiyor, değil mi? Herkesin başında. Hani derler ya, Allah sağlık sıhhat versin, gerisi olur falan derler. Yani böyle Anadolu'da e, güzel sözler vardır. Ama e, gence bunu geldi anlat. Bu soyut kavramı anlat. Mutluluk nedir? Nasıl mutlu olunur? Yani bunun sihirli bir formülü yok. İnsanların yaşları, e, sağlık durumları, tecrübeleri, sosyokültürel zihin yapıları birbirinden farklı. Yani şunu kabul edelim, sekiz milyar insan varsa sekiz milyar farklı insan var. Ama e, fiziksel varlığımızı, e, bazı temel şeyleri e, halletmenin dışında insanın beklentisi nedir? Hani Maslow'un piramidi geliyor aklıma. Yani temel ihtiyaçlardan sonra meslekte aile kurmaydı falandı filandı. En üst piramitte de adam kendini gerçekleştiriyor. Yani seksen üç yaşında paraşütle e, efendime söyleyeyim atlamak istiyorum diyor. Yamaç paraşütünden atlayan nine gördüm ben seksen üç yaşında, evet, videosunu izledim. Olabilir arkadaşlar, yani sağlığı müsaitse, o riski alıyorsa, o sorumluluğu alıyorsa insanlar e, ille böyle uç örneklere gerek yok. Değişik yaşlarda değişik şeyleri deneyimlerler ve başarırlar, başaramazlar. Yani Ancak mutluluk kavramı direkt e, ilk etapta bakıldığı gibi e, çok para kazanmayla, efendime söyleyeyim, işte toplumda standartlaşmış haliyle işte eş, çocuk, e, kariyer gibi e, bir takım argümanlarla içi doldurulacak bir kavram değil arkadaşlar. E, gerçekten yani insan kendisinde olmadığını düşündüğü şeye özenir, öykünür. Ancak e, kendisinde olmadığını düşündüğü şeye ulaşınca, yani parayla satın alabilecek bir şeydir veya zamanın getirdiği bir gerçeklikle ulaşabilir. Sonuçta onun değeri hiçbir şekilde aynı kalmıyor. Değil mi? Yani bisiklete sahip olmak isteyen bir işçiyle e, bisiklet fabrikası olan bisiklete aynı şekilde mi bakıyor? Yani bisiklete sahip e, olmak isteyen bir insan bir tane bisiklet aldığı zaman mutlu oluyor, değil mi? İşi görülüyor, efendime söyleyeyim. Ama adamın yüz binlerce bisikleti var. Bisiklet fabrikası var adamın. Belki onun cirosuyla ilgilidir o. Yani özellikle bisikletin, bir bisikletin onun olup olmamasıyla düşünmez bile yani. Kendi gerçekliği farklı. E, yıllarca otomobil almak için para biriktirenlerin otomobil aldıktan beş yıl sonra aynı tutkuyla, aynı efendime söyleyeyim e, zihin yapısıyla mı baktığını zannediyorsunuz? Ha, işimizi görüyor işte falan, şükür falan diyorlar da. Parayla satın alınabilen şeyler genelde anlamını e, gerçek anlamda muhafaza ediyor mu? Ya para gerekmiyor falan demiyorum. Para her yaşta gerekiyor. Adam doksan yaşında sağlık için de gerekiyor. Ama doksan yaşındaki insan o parayı belki sağlık için kullanırken yirmili yaşlarda onu hedonist bir kafayla haz için kullanıyor. Ee, yani paraya bakış da farklı, mutluluğa bakış da farklı. E çünkü dünyaya bakışı farklı. Yalnızca görmek için bu gözlüğü takmıyoruz arkadaşlar. Yani benim gözlerimin rahatsızlığından dolayı gözlük takıyorum. Ama benim dünyayı görme vasıtam beynim, yaşamı algılayışım, değil mi? Yani sonuçta bu gözlüğü böyle çıkarıp konuşsam da ben aynı insanım. E, gözlüğü taksam biraz daha önümdekini daha iyi görüyorum. Fark bu. Ama benim yaşamı algılayışım, e, o konudaki fikri hareketim yine aynı, yine aynı. Yani insanın hayatı anlamlandırma gayreti zihin yapısıyla, yaşama nasıl baktığıyla direkt alakalı. Mutluluk kavramı da bu böyle. Mutluluk satın alınamayan soyut kavramlarla gerçekleşirse kalıcı oluyor. İlginçtir. Fiziksel varlığımız hep bizim madde arar. Tutunacak bir şey arar. İşte Maslow'un teorisindeki gibi <clears throat> fiziksel ihtiyaçlardan öte meslek, aile falan. Ondan sonra kendini gerçekleştirme noktasında daha farklı beklentilere girer. Yani e, oynamak isteyene yeri dar değildir ama o e, efendime söyleyeyim on metre yerde değil de efendime söyleyeyim beş yüz metrekare yerde orkestra önünde oynamayı tercih edebilir. Evet. Mutluluk kavramı aslında soyut kavramlarla bağlantılı derken beğeni, aşk ve sevgi kavramı. Üçü de hayatımızda yer işgal eden, çok duyduğumuz, e, duyumsadığımız, yaşadığını zannettiğimiz şeyler. Değil mi? Yani beğeniler değişebiliyor. Aşklar, o köz olan, içimizde yangılar oluşturan, e, sevda dediğimiz, kara sevda dediğimiz o aşklar, belki belli bir zamandan sonra e, akılla, edeple, karşılıklı fedakarlıkla sevgiye evrilirse değerini muhafaza ediyor, öyle değil mi? Yani sevgi denilen kavram gerçekten üzerinde insanoğlunun on binlerce yıldır efendime söyleyeyim yazdığı, çizdiği, düşündüğü, söylediği bir kavram. Ama sevgi gerçekten çok değerli ki bütün dinlerde yaratıcının sevgisinden de bahsedilir. Gerçekten çok güçlü bir frekans. Ee, ne diyoruz dua kabilində? Çıkarsız sevgi, saygı ve anlayış diyoruz. Evet. Yani mutluluğun kaynaklarından birisi olduğunu düşündüğüm bir şey. Yani muhakkak ki benim formülüm yok. Her insan kendi bireysel yaşamında kendi mutluluğunun efendime söyleyeyim nedenlerinin, içinlerini, sonuçlarını yaşayacak, tecrübe edecek ve kendini mutlu edecektir. Evet. Bugünlük de bu kadar diyorum. Günleriniz gündüz olsun. Yorumlarınızı YouTube'da bekliyorum. Hoşça kalın.